Yazlık ve kışlık evlerinizde, bahçenizde, iş yeri ve imalathanenizde akrep, haşere, fare, yılan sorunuyla tadınızı kaçırmak istemiyorsanız işte çözüm.
Akıllı ev hanımları, akıllı işletmeciler önlemini bu cihazla aldı. Falcon kullandılar. Evlerine, iş yerlerine, imalathanelerine fare, akrep, yılan, çiyan, haşere hiç uğramadı. Çok pratik. Sadece fişe takıyorsunuz. Fişe taktıktan sonra cihazın yaymış olduğu ultrasonik sesle ortamda bulunan istemediğiniz tüm canlılar ortamı tamamen terk eder. Falcon arar, bulur ve kaçırır. üç yıl garantili on yıl kullanım ömrü olan bu cihazımızla haşere, akrep, fare, böcek korkusuna son. Falcon içeri, haşereler dışarı.
Dört mevsim tam koruma. on beş dakika içerisinde arayanlara kargo bedava. Falcon içeri, haşereler dışarı.